Merhabalar, bu programımızda sokakta yaşayan kedi ve köpeklerle ilgili bilinen yanlışlar hakkında konuşacağız. Birinci madde olarak sokakta yaşayan kedi ve köpeklerin özellikle kış aylarında asla üşümediği düşünülür. Ama kedi ve köpekler sıcakkanlı hayvanlardır ve sıcakkanlı hayvanlar üşürler. Özellikle kış aylarında yeterli beslenemedikleri müddetçe vücutları gerekli enerjiyi sağlayamadığı için üşüyebilirler. İkinci olarak her şeyi yiyebildikleri düşünülür sokaktaki hayvanların. Sürekli bir sokaktaki hayvanın önüne kemik atalım, ekmek atalım gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Kemik özellikle köpekler ve kediler için çok zararlı. Onlar normal bir şekilde onu yiyebilirler ama sindirim sistemleri yumuşak olduğu için kemik sindirim sistemine geçtikten sonra batma şekillenebiliyor ve bütün iç organlara hasar gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Ayrıca ekmek de besleyici olarak gözükebilir ama özellikle kediler karnivor hayvanlardır. Yani proteine ihtiyaçları vardır. Onlar karınlarını doyurabilir ama onların sağlığı açısından yeterli değildir ekmek. Sadece mekanik bir doyum sağlar. Üçüncü sırada ise sokaktaki hayvanların hepsinin dokunduğunuz anda hasta olacağı düşüncesi. Bütün kedi ve köpeklerin mikroplu olduğu düşüncesi. Sokaktaki hayvanların üzerinde mikrop olabilir, normaldir. Ama bu otobüse bindiğinizdeki mikropla, aynı ortamda, çoklu ortamda, birden fazla kişiyle bulunduğunuz ortamdaki mikropla aynı seviyededir. Onlar biraz daha kirli gözükebilirler çünkü kendilerini yıkayamıyorlar, temizleyemiyorlar ama mikrop açısından herhangi bir farklılık yok. Tek yapmanız gereken sokaktaki kedi ve köpekle ilgilendikten sonra ellerinizi güzelce yıkamanız. Dördüncü sıradaki maddemiz ise saldırgan olmaları düşüncesi. Sokakta yaşayan bütün hayvanlar saldırgan değildir. Aksine saldırgan olan hayvanlar daha çok insanlardan bir problem, bir sıkıntı yaşadıkları için savunma mekanizmaları sonucunda bu duruma gelirler. yüzde doksan beşi herhangi bir saldırganlık belirtisi göstermezler. Diğer saldırganlık belirtisi gösteren hayvanlar ise dediğim gibi kendilerini savunma amaçlı daha önceki travmalar sonucunda bu duruma gelirler. Isırma vakaları ile ilgili bilgi vermek istiyorum burada. Size herhangi bir kedi veya köpek ısırdığında veya tırmaladığında ilk yapmanız gereken şey ısırılan bölgeyi sabunlu suyla güzelce yıkamak, uzun bir süre yıkamak. Daha sonrasında direkt doktora gitmek, devlet hastanesine gitmek. Devlet hastanesinde doktorun uygun görmesi durumunda kuduz aşısı başlanabilir. Ayrıca bu işlemleri yaparken bulunduğunuz ilçenin belediye veteriner hizmetlerini aramanız gerekiyor. Bunun sonucunda veteriner hizmetleri biriminden ekipler gelip ısıran kediyi, köpeği on günlük karantina süresinde müşahede altında tutuyorlar. Herhangi bir problem çıkmazsa alındığı yere zaten kedi veya köpek geri bırakılıyor. Sizin aşılarınız da belli bir süre doktorun uygun gördüğü sürece devam ediyor. Son maddemiz de sokak hayvanlarının hissiz olduğu düşüncesi. Sokak hayvanlarının hiçbir şekilde düşünmediği, sosyal olmadığı düşüncesi vardır. Ama kendi gözümle gördüğüm olaylar, arabanın altında kalan bir kedinin etrafında dört beş tane arkadaşının aynı ortamda bulunduğu, arkadaşı olan kedilerin toplandığını, köpeklerin toplandığını gördüm. Onlar da duygusaldırlar. Onların da sevgiye ihtiyaçları vardır. Onların da arkadaşları vardır. Sevdikleri arkadaşları, sevmedikleri arkadaşları vardır. Onlar da en az bizim kadar sosyal canlılardır. Bir sonraki programda görüşmek üzere.